Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TEB'de eft limit arttırım işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Günlük eft limiti 200 bin lira olarak TEB'de belirlenmiş durumda. Havale ve eft limitinizi arttırmak için TEB müşteri hizmetleriyle görüşebilirsiniz. Görüştükten sonra güncel rakamlar belirlenebilir. İşlemler için yukarıda mobil cihazlardan yönetilebilecek tutarlar belirlenmiştir. Bunlar mobildeki limitler, mobil veya internet bankacılığı. Eğer TEB müşteri hizmetlerini ararsanız onlar sizi bankalara yani şubelere yönlendirecek. Herhangi bir TEB şubesine giderek eft limit arttırım talebinde yazılı olarak beyanda bulunabilirsiniz. Bu sayede eft limitinizi arttırabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte TEB'de eft limit arttırım işlemi nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.